Pas atacağım oradan. Yerden pas attığın zaman dönüşünü yap. Tahtayı tek gol vuruşu. Yaydan geldiği zaman düşeceği noktayı hesapla. Eğer kısa gelirse öne doğru hamle yap. Burada topla buluş. İlk temasına dikkat et. Dönüşünü yap. Top sür. Tahtayı bir gol. Şut da yapabilirsin. Yaydan top geldi. Top sür. Pozisyonuna göre ayarla. Pozisyonuna göre ayarla, tamam. Hadi bakalım. Hazır. Hop. Yap dönüşünü. Aferin. Güzel. Sonuç. Güzel. Aferin. Gel topa doğru. Aferin sana. Daha çabuk ama. Daha çabuk. Uygulamayı daha çabuk koy. Uygulamayı daha çabuk koy. Haydi bakalım dön. Evet, aferin. Gel öne doğru. Dönüş yap. Çalım at. Gel dön. Çalım at. Daha çabuk. Daha çabuk. Karar ver. Ne yapacağına karar ver. Bir daha aynısı. Ne yapacağına karar ver. Çabuk. Hızlı. Aynı çalım atma hep. Geldi yaydan. Git topa. Kontrol. Aferin. Güzel kontrol. Evet. Etkili. Tahtayla ilk cebirden sonra bir hareketli kontrol de yapabilirsin hedefe doğru. Haydi bakalım. Aferin. Güzel kontrol. Sonda bak bir kontrol yapmayı unutma. Garanti olsun. Daha net olsun. Evet. Aferin. İşte bu. Dön. Dön. Çabuk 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 çabuk. Daha çabuk. Daha çabuk Soner. Hızlan biraz. Haydi bakalım geldi. Son 3. Hızlı karar ver. Hızlı karar ver. Hızlı karar ver. Hızlı karar ver. Dön. Kötü pas. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Evet, sonuçlandır. Haydi son 2. Gel. Gel son 2. Çabuk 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 çabuk. Daha çabuk. Daha çabuk. Daha çabuk. Bir kontrol yap. Sonuçlandır. Haydi geldi. Evet, yap dönüşünü. Güzel. Sonuç. Aferin. Gel izleyelim.